Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz işlem önceliği. İşlem önceliği nedir dediğim zaman ÖSYM'nin T Y T ve A Y T'de, K P S S'de, D G S'de sorduğu matematik sorularının çoğunda kullanabileceğimiz bir kuraldır aslında. ÖSYM bizzat kendiliğinden sormuyor. İşlem önceliğine ne göre çözünüz demiyor. Eski iki bin on sekiz T Y T A Y T formasyonuna geçmeden önce ki süreçte işlem önceliği nedir dediğimiz zaman garanti bir tane sorumuz geliyordu işlem önceliğinden. Toplama, çıkarma, çarpma, parantez içi gibi sorularımız geliyordu. Ama iki bin on sekizden sonra T Y T A Y T formuna geçtikten sonraki süreçlerde yeni nesil dediğimiz aslında işlem önceliği nedir sormuyor da yeni nesil soruda bir paragraf veriyor. Paragrafın ardından işlem önceliğini o paragrafta bulmamızı istiyor bizden. Şimdi peki işlem önceliği nedir? Başlayalım. İşlem önceliği bir, önce parantez içiyle başlar. Önce parantez içi. Hocam gördün, iç içe parantez var. İki tane parantez var. Şöyle. Ya da hocam üç tane parantez var. En içteki parantezden başlarız arkadaşlar İşlem yapmaya. İkinci kuralımız üslü sayı ya da üslü ifade varsa veya köklü ifade varsa. İkinci bakacağımız yer üslü veya köklü sayılara bakacağız. Üçüncü, çarpma ve bölme arkadaşlar. Üslü ve köklüyü hallettikten sonra çarpma ve veya bölme var ise onlara bakarız. Dördüncü kuralımız toplama çıkarma. En sonki işlemimiz bizim toplama ve çıkarma. <clears throat> İşlem önceliği nedir dediğimiz zaman bu dördünü, dört kuralımızı bilirsek çoğu ÖSYM'nin sorusunda işlem hatası yapmayız arkadaşlar. O yüzden önemli bir konudur. kırk T Y T, kırk A Y T sorusunda da işimize yarar. Şöyle bir örnek soru yazmışız altına. Aşağıdaki soruyu işlem önceliğine göre çözünüz. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. ÖSYM böyle bir şey soramaz, sormaz. Yeni nesil dediğimiz şeylerde bir paragraf veririz. Paragrafın ardından işlem önceliğine göre yapmanızı isteriz. Şimdi benim buradaki sorumda göstereceğimiz yer İşlem önceliklerini nasıl gidiyorum? Ona bakacağız. Şimdi hocam örnek soruya geçelim. Örnek soruya geçtiğim zaman ne var arkadaşlar? Benim parantezim var. Parantezin içinde de bir daha parantezim var. En içteki parantezden başlıyorum ben. iki eksi dört. Eksi iki mi arkadaşlar? Eksi. Şöyle diğer yerleri de unutmayalım. Dolduralım. Arkadaşlar on üçümüz vardı. Eksi beş ile eksi iki çarptım. Artı on. Artı yedimiz de var. <clears throat> Çarpı yedi artı birimiz var. Şimdi arkadaşlar çarpma ve bölme toplamadan önceydi. Evet. Ama bizim işlem kolaylığımız olsun diye şu kısmı toplayıp on üç yirmi otuz yapıyor. Doğru toplamışız. Şöyle parantezi daha küçültüp artı bir dediğimiz zaman yedi çarpı otuz iki yüz on. Artı birimiz var. iki yüz on bir. Cevabımız iki yüz on bir çıktı arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. ÖSYM böyle bir şey sormaz. ÖSYM paragrafta verir, paragrafta bulmanızı ister. Bir sonraki konuda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi hayırlı çalışmalar.